Evet arkadaşlar, şimdi sınav var değil mi? 10. sınıfların ve 11. sınıfların sınavı var. O yüzden size video atmak istedim. Nasıl yapıyoruz bu tarz videoları? Şimdi ben biliyorum ki artık trigonometriye geçtikten sonra x'imiz y'miz diye bir şey yok. X dediğimiz, yani yatay eksen dediğimiz artık kosinüs. Dikey eksen sinüs. Yatay eksen kosinüs ve şuradan teğet olarak giden bir doğru var. Bu teğet olarak giden doğru da kosinüsün babası kotanjant. Dikeyde sinüsün babası olacak ama ne zaman? Tam şuradan teğet geçerken, sakın şuna demeyin. Bunun tanjantla hiçbir alakası yok. Peki şuranın ben 1 olduğunu biliyorum. O zaman şurası ne kadar? 1 birimdir arkadaşlar. Yüksekliğimiz 1 birim. Yatayımız alfa olduğu yüzden şuraya kotanjant alfa diyelim. Tam olarak şuraya kadar arkadaşlar. Şunun olduğu yere kadar. Burası kotanjant alfa. Yükseklik 1. Zaten alfaydı. Bakın tam çemberin üzerinden bir noktayı işaretliyorum. Yatay olanı kosinüs alfa, dikey olanı sinüs alfa. Zaten şurası da 1 birim. Artık ben alanımı çok rahat bulabilirim. Şuradaki taralı alanımı. Ne yapacağım? Büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgen alanı çıkarttığım zaman cevabı bulmuş olacağım. Şimdi öncelikle büyük dikdörtgen alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani kot alfa çarpı 1. Eksi küçük dikdörtgen alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Cos alfa çarpı sin alfa, cevabımız da bitti.